Bir saniye izin verir misiniz sevgili komşum? Bu işe kesin olarak son vermenin vakti geldi artık.
Nasıl yapacaksınız?
Ondan güzelce rica edeceğim. <clears throat> Affedersiniz komşu. Çatımı kırmışsınız. Bu yüzden sizden iyi bir komşu olup benim için bir şey yapmanızı istiyorum.
Ne gibi?
Lütfen onu onarın.
Hiç sanmıyorum canım.
Lütfen onarın onu.
Ah, tamam. Sanırım şimdi onarabilirim.
Teşekkür ederim komşu.
Özür dilerim. Bazen kendimi çok yalnız hissediyorum. Kesersem sıkıntım geçer diye düşünmüştüm.
Oh, evcil hayvan alsanız.
Tamam. Şimdi gelelim Bingo meselesine.
Merak etme anne. Ondan güzelce rica edeceğim.
Oh.
İşte oldu penguenler. Aa, sakızlar aşkına. Bakıyorum da şimdi de salonuma penguen getirmişsiniz. <clears throat> Affedersiniz komşu. Ne diyorsunuz? Çok meşgulüm. Lütfen penguenlerinizi götürün. Ben bunu yapmak istemiyorum. Tamam. Penguenlerimi buradan götüreceğim. Teşekkürler komşu. Ama hayvanlarım nerede yaşayacak? Bir fikrim var.
<laughs> Aa, merhaba.
Merhaba komşu.
İnanmıyorum. Bunlar benim komşumun gürültülü eşyaları.
Evet, Bingo'nun yavru bakısıyla takas ettik.
Ah, ne kadar güzelsin sen. Evet öylesin. Evet öylesin.
Yeni hayvanlarınıza bayıldım komşu.
Şşş, yavru bakız gürültü sevmiyor.
Oh, tamam. Affedersiniz.